Müsaade.
Bin, bin elli, bin yüz.
Muharrem abi, seninki yine para sayılmaya başlamış şipşak.
Sorma, sabahtan beri sayar. Bir insan ne zevk alır para saymaktan anlamam arkadaş.
Hakikaten ha.
Merhaba. Ben Ferhat'a bakmıştım, yok mudur?
Sabahtan beri hiç görmedim vallahi kızım.
Paralardan gözünü ayırsan göreceksin ama paralardan ayırmazsın ki gözünü.
Kıskanmayın be.
Ferhat şeye gitti Sultan. Bizim Banu Hanım'la birlikte şey... Aa.
Banu Hanım diye bir müşteri taksiyle gideceği yere kadar götürdü. Değil mi Rıza?
Ha tabii tabii öyle. <laughs>
Lan şuraya bak be. Ferhat elin karılarıyla buluşur. Bunlar da gerçeği benden saklamaya çalışırlar. Demek ki benden başka bütün mahalle bilir Ferhat'ın bu karıyla olduğunu. Sultan. Ah boynuzlu Sultan.
Ee, bir çayımızı içer miydin Sultan?
Yok çok sağ ol Muharrem abi. İyi günler.
İyi günler kızım.
İyi günler.
Ne var? Dur gitmedi mi Banu'yla?
Hmm.
Gel. Gel canım. Lan şansımıza tüküreyim. Adamın köpeği değilmiş, gördün mü?
Otur.
Otur. Otur orada otur.
O kadar pirzolayı boşuna yedirdik bu pire torbasına.
Ha, otur, otur.
Ya bırakmadınız bir ekmek banayım be.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Biz on milyarın derdindeyiz. Da hala pirzolanın derdinde.
On milyarı kapmak için ne yapıp edip İngilizce bilen bir köpek bulmamız lazım Pembe.
Deli deli konuş. Bu mahallede İngilizce bilen adam buldum da kaldı İngilizce bilen köpek.
O da doğru ya.
On milyar kuzu kuzu yatar orada. Etrafında ciğerci kedisi gibi dolanırız ama bir türlü kapamayız.
Ee,
Ya ne yapacağız şimdi?
Köpeği İngilizce kursuna gönderelim bence.
İşte zeka bu be. Öperim ben bu zekayı be.
Lan saçmalama be pantolon. İç, iç köpek ulan İngilizce kursuna yollanır mı?
İngilizce kursuna yollamayacağız ama biz burada İngilizce kursu vereceğiz. Kalk, otur, git, gel. Hepsinin İngilizcesini bu köpeğe öğretirsek on milyarı kapar.
Lan vallahi kral plandır ha. Tebrik ederim.
Allah. Fikri ben ortaya attım. Onu tebrik ediyorsun abla.
Hadi lan.
Ali, koş oğlum Esat'ın İngilizce kitabını getir. Babam istedi.
Hemen baba.
Sayın abonemiz, aradığınız numaraya Şu anda ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kapsama alanı dışında.
Telefonu da kapamış. Görürsün lan sen. O karıyla ikinizi basıp boğmazsa bana da sultan demesinler.
Kon, kon, come here, come here.
Hı. Hı. Gel.
Yok baba ya, Comehre filan değil ya.
Kon.
Bak burada come here okunuyor ya.
Kon gel.
Ha doğru. Kon, come here oğlum, come here oğlum.
Gel gel gel. Kam canım benim, kam ulan. Lan ne bakarsan ne ver karşıda ulan, gel. Gel gel gel. Lan anlamıyor musun be?
Şşt, bak bak bak. Şimdi come on da aynı anlama gelirmiş. Come on.
Un, un, un.
Kam oğlum kam.
Un.
Ha.
Allah ne onu be.
Ee işte.
Come on, gel kon,
Come on.
Come on oğlum.
ton, ton.
Kont. Lan come on artık oğlum. Lan come onacaksın come on. Come onmayacaksan uğraştırma oğlum bizi, gel.
Lan ne olur be?
Gel oğlum.
Deli gibi ne yaparsınız köpeğe be?
Üf. Kızım bu herife İngilizce öğretiriz ha.
Pardon?
Sorma başımıza geleni. Adamın köpeği değilmiş anam bu. Onun köpeği İngiltere'den geldiği için İngilizce bilirmiş.
Biz de bu köpeğe İngilizce öğretip herife kakalayacağız yani.
Gel ulan. Gel ulan. Cin gibiyiz değil mi kızım?
Allah'ım akıl dağıtırken bu mahalle biraz daha fazla dağılsa ne olurdu sanki?
Öyle deme kızım, eğitim şarttır ha, eğitim.
Gel, kon, cum, cum, cur,
Kum ulan. Yerim lan
Baba kom,
cum, kom.
seni bir. Gel gel gel.
kom.
Kum kum kum.
Kon, kon, cum, kam, kam.
Kum anam kum, yeter artık ha.
Dır dır dır.
Com.
Köpeğe yazıyla öğretirsek daha kolay kapar İngilizceyi. Bak. Kont. Bak. Sit down. Sit down. Ya kont tekrar et. Bak.
Saçmalama. Köpek nasıl okusun ulan, okuma yazması mı vardır köpeğin?
Yok mu?
Ay.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Delilerin ortasına düştüm resmen ya.
Kon, boş ver seni sen, sen aldırma, sen beni dinle.
İş. Hı. Hı.
Sit down, otur demek.
Hı.
Stand, stand up, kalk demek. Sit down, stand up.
Lan köpeğoğlu köpek.
Ne var be?
Sana demedim lan, köpeği dedim ha.
Ha pardon. Kon, sit down. Sit, sit, stand up. Stand,
Heh.
stand up.
Heh. Ee, helal ulan sana, kapıyor ha.
Aa, aa.
Aferin be.
Ay çok akıllı köpekmiş be.
Ha.
Aferin kont.
Hı, hı.
Bak oğlum.
Sit down, getir. Come on, git.
Heh.
Get out, gel demek. Get out, gel.
Ha işte.
Ulan Allah senin ağzına.
Get out, gel.
Lan hepsini yanlış söyledin lan. Ulan şu köpek bile İngilizceyi söktü, sen sökemedin lan.
İş.
Ne diyeyim ulan ben sana? Köpek kadar kafan çalışmaz be. Kon, stand up.
Kut.
Gördünüz mü? Nasıl baktı kaptı İngilizceyi?
E.
En az George Bush kadar İngilizce biliyor bu.
Kapıyor evet. Hı. Lan abartma. Yok daha neler artık.
Ne abartacağım? Bush bundan bir kelime fazla bilir. O da saldır kelimesi. Atak.
Hmm.
Kon, atak.
Atakum. Atak atak.
Atak.
Atak canım benim atak bak.
Ha onu da öğrettim.
Bak bak.
İngilizceleri eşitlendi işte.
Baba formdasın gene ha.
Kaptı ulan herif. Lan bana bak. Bu sefer parayı kesin alacağız ha.
Sit down.
Heh. Sit ulan.
Stand up.
Heh.
Sit down.
Sit, sit oğlum.
Stand up.
Ha. Ha.
Ah.
Kurban olsun pembe ablası bak. Söktü.
Ulan.
Maşallah oğluma.
Lan ırz düşmanı. Demek sabahın köründe kargalar yemeden o karaya gidersin ha. Görürsün sen.
Alo, Banu geldin mi? He, tamam geliyorum ben de. Birkaç dakika sonra oradayım.
Lan hakikaten de karıyla buluşmaya gidermiş. Lan ikinizi de öldürmezsem ben de sultan değilim.
Merhaba Banu.
Ah merhaba Ferhat.
<laughs> Bugün son bir ders yaptık mı tamamdır senin işine.
Bana da öyle geliyor valla. Kendime güvenim geldi sayende.
Hadi bakalım. Şoför dediğin yollarda olacak hadi.
Tamam.
İşte beni aldattığı karı buymuş demek. Görürsünüz lan siz. Göstereceğim lan ben sana. Lan sen beni nasıl aldatırsın? Lan nasıl kıyarsın bana lan?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba Adnan abi. İşte senin köpeğin kontu bulup getirdik ha.
Köpeğim kontu mu?
Ee?
He, köpeğin kontu.
Sit down kont. Sit down. Bak.
Stand up. Stand up.
Bak. Görür müsün abi? İşte bu köpek senin kontundur. İngilizce bilir. Haydi sen şu parayı ver. Give me money, give me biz gidelim. Lan köpek İngilizce bilir de sahibi bilmez mi? Şşt go, come on, give me canım. Haydi.
Öyle mi? <laughs> Come on kont. <laughs> Gel, gel yavrum, gel. <laughs>
Bu kim ulan?